Evet arkadaşlar, bütün işte 24 saat burada. Burada sayfa. Neşa yok. Ayağını gibi değilim ben. Şöyle yapayım hemen, o da duruyor. Bak o da duruyor. Yani Atlas var. Atlas el salla. El salla. Atlas videodasın. El salla. Atlas bir adet meştuydu.
Aliş'le Zeliş başlıyor.
Orada koydun mu tam?
Anne bu ne, anne bu ne, lütfen bana söyler misin? Ben çok merak ediyorum, öğrenmeyi çok istiyorum.
Onun adı taksi.
Ben taksiyim taksi, trafik var hay aksi. Ticari arabayım, sarı renkli aracım. Yolcuyu alır almaz taksimetreyi açarım.
Anne bu ne, anne bu ne, lütfen bana söyler misin? Ben çok merak ediyorum, öğrenmeyi çok istiyorum.
Burada.
Onun adı helikopter. Ben helikopterim helikopter. Pervane pat pat döner. İnsanları taşırım havada zıplarım. Dikey bir şekilde iniş kalkış yaparım.
Anne bu ne, anne bu ne, lütfen bana söyler misin? Ben çok merak ediyorum, öğrenmeyi çok istiyorum.
Onun adı traktör.
Ben traktörüm traktör, sen beni tarlada gör. Toprağı sürer kazarım, hasadı
Ana şimdi tam yolda kaldı.
Ben bir tarım aracıyım, çiftçi en iyi arkadaşım.
Anne! Lan video çekiyordum. Tam yolda kaldı.
Anne bu ne, anne bu ne, lütfen bana söyler misin? Ben çok merak ediyorum, öğrenmeyi çok istiyorum.
Onun adı gemi.
Ben gemiyim gemi, yüzerim balık gibi.
Benim.
Onun adı roket.
Ben roketim roket, beni uzaya fırlat.
Ya da insansız uydu kapsül taşırım. Geri sayım bitince hızlı kalkış yaparım.
5, 4, 3, 2, 1.
Anne bu ne, anne bu ne? Lütfen bana söyler misin? Ben çok merak ediyorum. Öğrenmeyi çok istiyorum.
Onun adı
Vallahi.
Ben şömineyim şömine, önüme otur bak keyfine. Duvarda yer alırım, taştan tuğladan yapılırım. İçinde odun yakarım, önü açık ocağım. Anne bu ne, anne bu ne? Lütfen bana söyler misin? Ben çok merak ediyorum. Öğrenmeyi çok istiyorum.
Bu şey nereden ne yiyorsa Atlas video istiyor.
Ateşim ateş, yamacıma gel yerleş. Isı ışık yayarım, etrafı ısıtırım. Odun kömür tutuşunca ortaya ben çıkarım.
Anne bu ne, anne bu ne? Lütfen bana söyler misin? Ben çok merak ediyorum. Öğrenmeyi çok istiyorum.
Onun adı Salep.
Ben salepim salep, dumanım üstümdedir hep. Sütlü bir içeceğim, oldukça lezzetliyim. Tarçınla iyi giderim, sıcak tüketilirim. Anne bu ne, anne bu ne? Lütfen bana söyler misin? Ben çok merak ediyorum. Öğrenmeyi çok istiyorum.
Onun adı Atkı.
Ben atkıyım atkı, sar beni sıkı sıkı. Boynuna sarılırım, seni soğuktan korurum.
Aksiyonda atlama gibi oldu.
Hep yanında olurum.
Allah.
Anne bu ne, anne bu ne? Lütfen bana söyler misin? Ben çok merak ediyorum. Öğrenmeyi çok istiyorum.
Onun adı Bere.
Ben bereyim bere, bensiz gitme bir yere. Başa takılan giysiyim, kulaklarını da örterim. Oldukça sıcak tutarım, üşümeni önlerim.
Ben de yiyorum.
Mantar, ıspanak, patates, havuç, kereviz, domates. Bunlardan biraz alalım. Sebze çorbası yapalım. Ben annemi hiç üzmem, çorbaya hayır demem. Sağlıklı beslenirim.
Eğer bir telefon alacaktım annemden. Yastık da dedim.
Mercimek kaynatar hava.
Evet. İçim vermiyor anne.
İyi gelir, tavuk Suyuna çorba. Biraz limon, biraz nane, çorbama ekle anne. Daha vitaminli olsun, hastalıktan korusun. Ben annemi hiç üzmem, çorbaya hayır demem. Sağlıklı beslenirim, çok abur cubur yemem. Harika. Ezogelin işkembe paça, gribe iyi gelir. Tavuk suyuna çorba. Dumanı üstünde çorbayı görünce sevinirim. Soğuk algınlığımda varsa tabak tabak içerim. Ben annemi hiç üzmem, çorbaya hayır demem. Sağlıklı beslenirim, cubur yemem.
Arkadaşlar, videolar seyrediyor ya. Bana bu benim tercihim. Tercihim.
Mercimek yayla tarhana, gribe iyi gelir. Tavuk suyuna çorba.
Allah. İsteyenlere 1 milyon 600 TL veriyorum. Şaka yapıyorum. Bunun çünkü
Arkadaşlar, yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Partide dersi mi tabii mi? Evet, dayımla oynuyor artık. Mi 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 mi.
Onun adı polis arabası.
Ben polis arabasıyım, güvenliği sağlarım. Polisleri taşırım, tepe lambamı açarım. Acil bir durum varsa bir de siren çalarım.
Anne bu ne, anne bu ne, lütfen bana söyler misin? Ben çok merak ediyorum.
Lan Atlas.
Ben ambulansım ambulans, çıkıyorum herkes. Hastaları alırım, hastanelere taşırım. Geçiş üstünlüğüm var, yolları bana açık.
Anne bu ne, anne bu ne, lütfen bana söyler misin? Ben çok merak ediyorum.
Çok istiyorum.
Onun adı itfaiye aracı.
Ben itfaiye aracıyım, kırmızı renkli taşıtım. Yangın çıkan yerlere hızlıca ulaşırım. Hortumumla su sıkıp söndürmeye çalışırım.
Çok güzel.
Ya ne bu ya?
Anne.
Kaldırın şunu. Ne yapıyorsun Ömer Yiğit? Bak benim üstümde pijama takımlarım var. Sen video çekiyorsun.
Adı kar küreme aracı.
Değiştireyim mi? Tamam, kalkın şuradan. Yastıkları götür hemen. Ne bu ya?
Video bitmişti. Tutuyorum artık.
Dur değiştireceğim anne.
İşte o yatak.
Ömer Yiğit dediğimi yapar mısın?
Onun adı çekici.
Diğer videoda da görüşürüz. Yeni yanlış pardon.
Efendim anne. Alacağım artık. Dayak kaşınıyor. Bir daha sana hadi dersem canım.